İstanbul Times T V'den İstanbul Kulisi programından hepinize merhaba değerli izleyiciler. Birazdan stüdyo konuğumuz olacak olan e, gazeteci Hüseyin Çetiner'le bu hafta yedi Ekim'den bu yana tüm dünyayı şok eden İsrail ve Filistin savaşını konuşacağız. Bu savaşta e, seyir ne durumda olacak? Bundan sonra Türkiye'yi ve dünyayı neler bekliyor? Türkiye'nin tavrı ne olacak? Amerika ve Avrupa'nın bakış açısını konuşacağız. Programımızın ikinci bölümünde ise iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimini ve bu hafta İstanbul'un Esenler ilçesini ve belediye başkanı Mehmet Tevfik Göksu'yu konuşacağız. Kendisinin projelerini, Esenler'e bakış açısını ve oradaki son durumu değerlendireceğiz. Programımız birazdan başlıyor. Hocam merhaba, hoş geldiniz tekrardan yayınımıza. Nasıl geçti bu hafta?
Merhabalar, hoş bulduk Yusuf Bey.
Nasıl bir hafta geçirdiniz bu hafta?
Bu hafta geçen hafta olduğu gibi çok yoğun geçti.
Hı hı.
Gerçekten e, ülke seçim gündemine girdi.
Hı hı.
Özellikle sizin de sunumda söylediğiniz gibi aslında ben ona savaş olarak bakmıyorum.
Hı hı.
İsrail'in zulmü diyelim.
O konulara gireceğiz hocam.
Evet.
Ee, hemen başlayalım. yedi Ekim'de biliyorsunuz tüm dünyayı şok eden bir olay yaşandı. Aslında şok edi demeyelim, beklenen bir şeydi. Belli ki bir yerden sonra patlayacaktı bu olay.
Evet.
Yıllardır devam eden İsrail ve Filistin arasındaki bir e, savaş, yani sürekli bir savaş halindeydi. E, yedi Ekim'deki bu Hamas'ın başlattığı e, saldırıyı, bu attığı adımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle her iki tarafta da hayatını kaybedenlere, masumlara özellikle Allah'tan rahmet diliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Malum olduğu üzere İsrail terör devleti bin dokuz yüz kırk sekizde kuruldu. O günden bu yana sürekli Müslüman Filistinlilerin yaşadığı toprakları ilhak ederek
Hı hı.
iki buçuk milyona yakın Filistin'in üç yüz altmış beş kilometrelik bir alana sıkıştığı Gazze'de yaşamaya mecbur etti.
Evet.
Yani bin dokuz yüz altmış yedi İsrail-Arap Savaşı'nda en azından Filistinler nefes alacak bir toprakları vardı.
Hı hı. Hı hı.
O savaşta altı Arap devletinin birleşmesine karşın İsrail'in o ülkelerin uçakları havalanmadan yerde imha etmesi neticesinde onları bir nevi bypass etti, topraklarını geliştirdi, Filistinlileri açık hava hapishanesine mahkum etti.
Hı hı.
yedi Ekim'de olan olay da sizin de bahsettiğiniz gibi yıllardır, yetmiş beş yıldır İsrail'in zulmünde bunalan, bıkan, artık ölümün normal karşılandığı topraklarda Hamas zaten her gün ölüyoruz, bari onurlu bir şekilde ölelim diyerek Mossad'ın, C I A'nın, daha doğrusu İsrail'in, Amerika'nın tahmin etmediği bir eyleme girişti.
Hı hı. Hı hı.
O eyleminde de böyle bir nevi başarılı dört beş saat bir başarı sağladı. Tabi Amerika'nın zaten desteğini biz her zaman biliyoruz. Özellikle bu süreçte Amerika Dışişleri Bakanı Blinken'ın ben buraya sadece Amerika Dışişleri Bakanı olarak değil, aynı zamanda bir Yahudi olarak geldim açıklaması aslında her şeyi gösteriyor.
Hı hı.
Ee, Hümeyni'nin Amerika'ya büyük şeytan, İsrail'e küçük şeytan dediğini hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Gerçekten büyük şeytanlar. Yani şu an kanun, hak, hukuk, Birleşmiş Milletler hiçbir şey takmıyorlar.
Hı hı.
Zaten Birleşmiş Milletler benzeri türevi örgütlerde Amerika ve İsrail menfaatlerini korumak üzere kurulmuş organizasyon ve birliktelikler diyorum. Yani Yahudiler, daha doğrusu Siyonistlerin anladığı tek şey güçtür, güçtür, güçtür.
Hı hı.
Bugün Mahmud Abbas'ın yaptığını ben hiç tasvip etmiyorum. Filistin'de bir an önce birlik beraberliğin sağlanıp İsrail'e karşı onurlu mücadelelerini sürdürmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
İşte İsrail böl parça yönet <clears throat> politikasını uygulayarak maalesef yetmiş beş yıldır Filistinlileri istediği zaman elektriğini kesiyor, suyunu kesiyor, erzaklarını kesiyor. Ben istersem yaşarsın, istemesem yaşamasın modunda.
Hı hı.
bir milyon insana diyor ki yirmi dört saate burayı terk et git, ben burayı bombalayayım. Böyle bir mantık yok. Onlar kendileri de bunu biliyor.
Hı hı.
Sırf uluslararası uydurma şeyler, işte biz söyledik gitmeler ne yapalım?
Hı hı.
Yani konvoya çıkın diyorsunuz. Konvoy çıkıyor, konvoyu bombalıyorsun, yüz kişi ölüyor. Yani bu doğru bir şey değil.
Hı hı.
Basit bir söz var bize. Kediyi çok sıkıştırırsan seni tırmalar.
Evet.
Yani yetmiş beş yıldır yaşama hakkı vermeseniz Filistin ne yapabilir?
Hı hı. Aslında beklenen bir patlamaydı bu.
Bir kere evet, kendinizi yerine koyun. Yani diyelim ki biri sürekli sizi taciz ediyor, mağdur ediyor, dövüyor, açlığa mahkum ediyor.
Hı hı.
Zaten ölüyorsunuz. Artık kaybedecek bir şeyiniz olmayan insanda korkun diye bir atasözümüz var.
Hı hı. Evet.
Ben Hamas'ın da bu mecburiyetten dolayı böyle bir şey yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
İsrail daha önce tanıdıkları Filistin devleti kurulsun, altmış yedi sınırlara çekilsin şeyini kabul etmiş olsaydı bugün bu olmazdı.
Hı hı.
Yani bir insanı çok bunaltırsan, çok sıkışırsan ben zaten ölüyorum der. Bütün gücünü, imkanını kullanır.
Hı hı.
yedi Ekim şeyini yaşatır size.
Evet.
Yani sen benden bin kişi, ben senden beş bin kişi. Bu, bu sonuç değil yani, bu çözüm değil. Yani İsrail belki bugün kendi topu, tankı, tüfeği, uçağı var diye ezebilir ama bir de şöyle düşünün.
Hı hı.
Yani aynı tanklarda, uçaklarda, Filistinlerde olsun, aynı şartlara olsun.
Hı hı.
Buna savaş niye denilmez? Çünkü şartlar eşit değil.
Evet.
Bu bir soykırım diye görüyorum ben.
Hı hı.
Yani Filistin mazlum halkı yetmiş beş yıldır eziliyor. Şimdi de bütün dünya medya sektörü, finans sektörü Yahudilerin, Siyonistlerin elinde olduğundan dolayı kimse sesi çıkaramıyor. Filistin öldürebildiği kadar öldürecek. Ne zaman tamam dediği zaman işte ufak bir anlaşma. Bu çözüm değil yani. Bu kesinlikle olmaz. Son söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi altmış yedi sınırlarına çekilip bağımsız özgür Filistin devleti kurulmadığı müddetçe Orta Doğu'ya barış gelmez, gözyaşı eksik olmaz diyorum efendim.
Hı hı. Peki hocam, şimdi medyadan günlerdir biz bu haberleri e, takip ediyoruz. Ben kısa kısa şu yorumlarınızı alacağım. Amerika'nın ve Avrupa'nın e, bu süreçteki açıklamaları ve tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ardından Türkiye'nin e, tutumuna geleceğim.
İki yüzlülük olarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
Çünkü Amerika'da altı milyon, dünyada on dört milyon Yahudi var.
Evet.
Bunun yarısı İsrail'de, diğer yarısının da yarısı Amerika'da, öbürü de bütün dünyada. Yani korkuyorlar çünkü Amerika finans ve medya sektörü maalesef ne yazık ki Siyonistlerin elinde.
Hı hı.
Dolayısıyla ters bir hareket yapmaları durumunda orada siyaset yapamayacaklarını bildiklerinden dolayı biz İsrail'in yanındayız. Birinci gemimiz geldi, ikinci gemimiz geliyor, öbür ülke sesi çıkarsa biz vururuz tarzı.
Hı hı. Açık bir savaş ilanı aslında.
Evet, hiç böyle yaklaşım doğru değil. Zaten biz bunların tavrını biliyoruz.
Hı hı.
Bunlarda bunun dışında bir şey beklemez. Bunlarda hak, hukuk, adalet beklenmez.
Evet.
Irak'a demokrasi getireceğiz dediler. Milyonlarca insan mağdur oldu, öldü, hapishanelerde onurları, gururları gitti. Filistin'e yetmiş beş yıldır yaptıkları şey yani sürpriz değil bana.
Hı hı. Peki hocam, şöyle bir not eklemek istiyorum. Üniversitede biz, hani üniversite yıllarımızda bir hocamız şöyle diyordu. E, Kitlelerin aklı yoktur. Kolay kolay kitleleri bir araya getiremezsiniz ama geldiği zaman da kontrol altına almak e, inanılmaz derecede zordur, zorlaşır. E, Filistin ve İsrail arasındaki bir olay bu, Orta Doğu'daki olay Avrupa ve Amerika'ya da sıçrar mı? Yani bu tahminimizden çok daha büyük bir e, alana yayılır mı bu durum?
Şimdi ben e, Avrupa ve Amerika sıçrayacağını düşünmüyorum. Şimdi burada Hizbullah ben hazırım diyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaten Ürdün'ün durumu malum, Suriye'nin durumu malum.
Evet. Hı hı.
İran'ı yok etmek için fırsat kolluyorlar.
Hı hı.
Yıllar önce Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın bir e, tezi vardı.
Hı hı.
Diyordu ki eğer bir gün Suriye karışırsa bilin ki sıra Türkiye'de.
Hı
Yani zaten bu Siyonist güçlerin arz-ı mev'uda yani vadene ulaşmak için öncelikle Irak'ı, akabinden Suriye'yi, sonra İran ve Türkiye'yi bertaraf ederek, pasifize ederek biz Nil'den Fırat'a kendi sınırlarımıza ulaşalım hayalleri var.
hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta inkar da etmiyorlar. Tevrat'ta bu var, biz buna hiçbir şey diyemeyiz diyorlar.
Vaat edilmiş topraklar olarak görüyorlar.
Vaat edilmiş, evet, arz-ı mev'ud vaat toprak olarak görüyorlar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla e, Siyonistlerin anladığı tek şey güç.
Hı hı.
Bunlar öldürebildiği kadar öldürecekler.
Hı hı.
Bunu yıllardır yapıyorlar zaten. Filistin halkı artık ölüme bağışıklık kazanmış diyebiliriz.
Hı hı.
Kolay bir şey değil. Dün birisi diyor ki ben kırk yılda bu evimi yaptım.
Hı hı.
on saniye yerle bir edip ben şu an ne yapacağım diyor.
Evet.
Yani neticede zor bir durum. Allah yardımcılar olsun diyelim.
Peki Arap dünyasının ve İslam dünyasının e, bakış açısını, tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle acizlik, korkaklık, sinmişlik ve kendi başlarına daha önce Trump dedi ki biz altı saat desteğimizi çeksek hiçbir Arap yönetimi iktidarda kalamaz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden?
Hı hı.
Öyle bir sistem kurmuşlar ki halkla barışık olmayan insanları iş başına getirmişler. Örnek vermek gerekirse Irak'ta yüzde on beş Sünni varken Saddam'ı başa getirmişlerdi.
Evet.
Suriye'de yüzde on beş Nasrani varken e, Beşar Esad'ın babası Hafız Esad'ı getirmişler.
Hı hı. Hı hı.
Yani sınırları cetvellerle çizdikleri için Arap ülkede ben hiçbir şey beklemiyorum, umudum yok.
Hı hı.
Onlar önce kendi halklarıyla barışık olsunlar. Amerika bir desteğini çekse kendi halkları onlar birkaç yıla var. Çünkü halkla barışık değiller.
Evet.
Hiç umudum yok onlardan.
Peki gelelim Türkiye'ye. Ee, Türkiye'de bu konuda açıklamalar yapıyor ve arabuluculuk şu an e, görevini üstlenmeye ve diplomasi trafiği yürütüyor. Ne düşünüyorsunuz Türkiye'nin tutumu hakkında?
Valla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eylem ve söylemlerini milli buluyorum.
Hı hı.
Tabi bunları uygulayabilmek de güç kuvvet lazım.
Evet.
Türkiye'nin ekonomik olarak biz ne sıkıntılar yaşadığını biliyoruz.
Hı hı.
Ee, yirmi bir yıldır her ne kadar Recep Tayyip Erdoğan seçimleri kazanıp iktidara geliyor ise de dış güçlerin ekonomi üzerindeki etkilerini biz biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü Türkiye'nin e, iki bin on altıda karıştırmak istediler.
Hı hı.
Daha doğrusu Suriye'nin durumuna düşürüp kendi atlarını oynatmak istediler. Türk halkı buna müsaade etmedi. Darbeye izin vermedi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla onlar da ekonomik e, ambargolarını uygulayarak Türkiye'yi altı yıldır maalesef zorluklar yaşatıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Halkın hükümetten soğumasını sağlamaya çalışıyorlar. Yani Tayyip Erdoğan'ın söylediği düşünceler yapılırsa Filistin halkı rahat bir nefes alabilir. En azından suyunu, elektriğini istediği zaman kesecek bir yönetim olmazsa, uçağı, tankı, topu, tüfeği olursa, şartlar biraz birbirine eşit olursa, yani daha önce bu kararlaştırıldı, Birleşmiş Milletler kabul edilmesine rağmen İsrail ve Amerika şeytanlarının bunu kabul etmemesi sonucu yine olduğumuz yerdeyiz. Yani dolayısıyla altmış yedi Türkiye'nin istediği altmış yedi sınırlarına çekilirse Filistinler her ne kadar istedikleri bu olmazsa da onlar diyor ki İsrail'in burada yaşamaya hakkı yok.
Hı hı.
Burası Müslüman Filistin devletidir. Biz tanımıyoruz diyor Hamas.
Hı hı.
Ee, ama en azından günün şartlarında bakar isek de iki toplumun da yaşamaya hakkı olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı. Ortak bir yol bulunması lazım.
Evet, altmış yedi sınırlarına çekilirse biraz bir adalet sağlanır.
Hı hı.
Yaşarlar diye düşünüyorum. altmış yedi sınırlar çok önemli. Çünkü ondan yaşam olamaz.
Evet. Peki hocam şimdi mesela orada e, ciddi bir insanlık dramı yaşanıyor. Sizin de de- değindiğiniz gibi. Bir de e, bir de şu var. Bir göç dalgası konusu e, gündeme geldi. Filistin'den hem Filistin'den hem İsrail'den Türkiye'ye bir göç dalgası olur mu? Ki biliyorsunuz Türkiye'de de şu an milyonlarca yabancı mülteciler var.
Evet.
Bunun üzerine yeni sayılar, rakamlar eklenebilir mi? Ne olur bu konuda?
Yok, çünkü direkt bizim sınırımız orayla yok.
Hı hı.
Onların gideceği yer eğer İsrail müsaade ederse Refah kapısından Mısır'a ve Ürdün'e geçebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ki Filistinler topraklarını terk etmek istemiyorlar. Zaten terk edenler etti.
Hı hı.
Burada kalanlar idealist insanlar. Biz aç da kalsak kendi topraklarımızda kalacağız diyorlar.
Evet.
Ama can da tabii netice itibariyle kurtarmak için barış olana kadar geçici süre gidebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye ben olabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ee, komşu ülkeler olur diye düşünüyorum efendim.
Peki hocam şimdi mesela herhangi bir olay olduğu zaman e, komplo teorileri üretilmeye başlanır. Birçok e, kesimden şunu duyuyorum.
E, Filistin'in bu Hamas'ın bu saldırıların danışıklı dövüş olduğunu, yani İsrail'in ve karşılıklı olarak planlayarak bunu yaptıklarını, yani İsrail'in tamamen artık hedefine ulaşmak için, Filistin'i tamamen işgal etmek için aslında bir e, danışıklı dövüş olduğunu ve e, hem içeriden hem dışarıdan e, karşılıklı anlaşarak bu olayı yaptıklarını, e, yaptıklarına dair duyumlar alıyorum. Sizce bilinçli olarak mı bu fırsat e, İsrail'e verildi?
Kesinlikle ben öyle bir şeye katılmıyorum.
Hı hı.
Zaten Filistin'in bahaneye ihtiyacı, İsrail'in bahaneye ihtiyacı yok.
Hı hı.
İstediği zaman bomba yağdırıyor, suyunu kesiyor, elektriğini kesiyor. O sadece bazı güçlerin Amerika ve Mossad'ın onurunu kurtarmak için öne sürdükleri bir şey.
Hı hı.
Bunlar Hamas'ın böyle güçlü bir eylem yapabileceklerine ihtimal vermiyorlardı.
Hı hı.
Çünkü zaman zaman baskınlar yapıyorlar, elektriğini suyunu kesiyorlar. Zaten ekonomik göstergeleri belli. Yani müsaade edebildiğimiz kadar yaşıyorlar. Bunlar ne yapabilir?
Hı hı.
Küçümsediler.
Evet.
Allah'ın da bir takdiriyle Hamas iki üç yıllık bir hazırlık sonucu yani otuz kırk kilometre içeri kadar ilerleyebildi.
Hı hı. Hı hı.
Eylemini yaptı. Binlerce insanın ölümüne mal olan bir atraksiyona girişti. Yani bu tamamen Hamas'ın biz ayaktayız, ölmedik, buradayız. Yani bizi çok bunaltırsanız bunun daha büyüğünü yaparız mesajı var.
Hı hı. Evet.
Yok, İsrail bilerek buna müsaade etti. Zaten İsrail'in kimseden korkusu yok. İsrail ne Birleşmiş Milletleri takıyor.
Hı hı.
Zaten Amerika ile beraber. Ne dünyayı takıyor. Yani görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Bugün Birleşmiş Milletler'in aldığı kararları uygulamış olsaydı İsrail bugün bu kadar yaymacı olmaz. Hiçbir şey takmıyor ki.
Hı hı.
Takır takır gazeteciyi vuruyor. Onları bombalıyor. Çıkın diyor, çıkanları bombalıyor. Yani dolayısıyla İsrail'in kesinlikle dünyaya hesap vermek bir korkusu, endişesi yok. Ben dünyanın efendisiyim, dünyanın geri kalan herkesi benim azatlı kölem diyor.
Hı hı. Hı hı.
Böyle hareket ediyor.
Hiçbir uluslararası hukuku da tanımıyor.
Evet, yani İsrail'in ben bahane bulayım, bahane ihtiyacı yok ki.
Hı hı.
Zaten istediği zaman elektriğin suyunu kesmiyor mu? Kesiyor.
Evet.
Bu bugün de değil, yıllardır bu var. Yani istediği zaman bomba yağdırıyor, istediği zaman kapıları kapatıyor.
Hı hı.
Suyunu kesiyor. Dolayısıyla bu tamamen İsrail'in ve Amerika'nın yerle bir olan onurunu kurtarmak için öne, kendi kendileri tarafından öne sürülen bir şey.
Hı hı.
Hiçbir İsrail yönetimi gel ülkemin işte sınırları yerle bir et, karakolları ele geçir, festivali bas, binlerce İsrail'i öldür, ben de sana e, haklı mazeret.
Hı hı.
Zaten gerek yok ki. İsrail'in böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Hı hı.
Yani böyle bir şeye ihtiyacı olsa acaba derim. Yani bu kesinlikle ben İsrail tarihini, Siyonistlik tarihini çok kitap okumuş bir insan olarak İsrail'in böyle bir bahaneye ihtiyacı yok. Sadece onu söyleyenler, yani Mossad halen güçlü, Amerika'nın istihbaratı C I A halen güçlü.
Hı hı.
Bunu onlar bilerek mi? Böyle bir şey söz konusu değil. Onlar kesinlikle Hamas'ı küçümsediler. Hamas'ın böyle büyük bir eylem yapacağına ihtimal vermediler. Hamas da yılların biriktirdiği yetmiş beş yılın birik-, birikimini dışa vurarak, yani ben de ölmedim, ayaktayım. Sen her zaman istediğini yapamazsın. Ben senin sınırlarını yerle bir ederim, para motorlara gelirim.
Hı
dört saat beş saatte olsa bazı şehirlerini işgal edebilirim. Sürekli sen işgal edeceksin bir şey yok. Biz de buradayız dedi ve eylemini de yaptı. Belki eylem sonrası Filistin can kaybı ödedi ama bunu zaten her zaman ödüyordu. Yani en azından onurlu bir e, eylem yaptı diye düşünüyorum.
Peki hocam. Evet. Son olarak bu İsrail-Filistin meselesinde şu konuyu e, değinip diğer konumuza geçmek istiyorum.
Evet efendim.
Bir kara harekatı konuşuluyor İsrail'in ve şu an hazırlığını yaptığı her an, yani eli kulağında bir kara harekatı başlatabilir. Ne olur bundan sonraki süreç bizi neler bekliyor önümüzdeki günlerde kara harekatıyla beraber?
Vallahi Hamas'ın yönetiminde akıllı insanlar olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onlar bunları hepsini bu eylemi yaparken işte biz İsrail'e geçeceğiz.
Hı hı.
Binlerce İsrail'i öldüreceğiz. Ondan İsrail oturacak diye hesaplamadılar.
Evet.
Onlar da bütün bu İsrail'in yapacağı eylemleri, kapasiteyi hesapladılar.
Hı hı.
Yani İsrail havada belki istediğini yapabiliyor ama bir Gazze'de şehrin altında, sığınaklarda ve geçen gün televizyonda da gördük.
Hı hı.
Askeri bir kurmay bir aklın yaptığı tünelleri, betonu vesaire.
Hı hı.
Yani dolayısıyla İsrail daha önce de girmeye çalıştı. Çok kayıplar çekildi.
Hı hı.
Ben İsrail'in kolay kolay gerçek şekilde gireceğini düşünüyorum ama sembolik biz girdik, şu yaptık, bu yaptık diyerek bir sembolik olarak gövde bir şekilde yapacak ama gerçek manada günlerce, aylarca bir kara harekatı yapabileceğini ben düşünmüyorum.
Bir gövde gösterisi olarak. Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada bir hezimet yaşarsa zaten Hamas'ın bu olayı da var.
Evet.
Tamamen kendi, çünkü bakın denilebilir ya Hamas bunu yaptı da ne oldu?
Hı hı.
İşte Hamas bin beş yüz tane İsrailliyi öldürdü.
Evet.
Onlar beş bin öldürdü. Bu böyle değil.
Hı hı.
Çünkü İsrail'de nüfus durmuyor. Dünyanın en lüks bölgesinde parası var, pulu var, yaşamış insanlar oraya gelmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla İsrail'de benim ülkem güvenli. İşte gelin siz Siyonistsiniz, Yahudi burada yaşayın. Bir propagandası yapıyordu.
Hı hı.
İlk saatlerde biz havalimanlarını gördük. Onların canı tatlı. Dolayısıyla bu saatten sonra yurt dışında bir düzenli kurmuş bir Yahudi oraya getirme umudu yerle bir olmuştur. Dolayısıyla Hamas'ta bunlar hepsini hesapladığını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İsrail Hamas'tan daha çok darbe almıştır.
Hı hı.
Çünkü İsrail istediği zaman bu darbeleri vuruyordu ama yetmiş beşten bu yana ilk kez Hamas böyle bir güçlü eylem yapabildi.
Hı.
Dolayısıyla bu harekatta diyelim Hamas daha kazançlı çıkacak diye düşünüyorum uzun sürede. Hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacağını düşünüyorum. Yani İsrail on binlerce kişi öldürse de ölmeyle bitmiyor yani, bitmez.
Hı hı. <clears throat> Peki efendim. Evet değerli izleyiciler, şimdi de diğer e, konumuza geçeceğiz. Malum biliyorsunuz iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimleri yaklaşıyor, yaklaşık bir altı ay sonra. E, hocam bu hafta ben Esenler'i konuşmak istiyorum. Siz sokak röportajları yapıyorsunuz. Şu anda İstanbul Esenler ilçesinde seçim havası, e, durum nedir? Bize neler söylüyor?
Evet, biz kısa bir süre önce Esenler Dörtyol Meydanı'nda sokak röportajlarımızı yaptık.
Hı hı. Evet.
Üç tane soru sorduk.
Birinci soru İ B B seçiminde hangi partinin adayına oy vereceksin sorusu oldu.
Hı hı.
İkinci sorumuz yaşam, geçim, ekonomi nasıl? Üçüncü sorumuzda Tevfik Göksu deyince aklınıza ne geliyor?
Hı hı.
AK Parti'nin İ B B adayına oy verir misiniz, vermez misiniz tarzı sorular sorduk. İlginç cevaplar alıyoruz. Şimdi Esenler AK Parti'nin kalesi konumunda bir ilçe.
Evet.
iki bin on dokuz seçiminde İstanbul'da en çok oy aldığı ilçe.
Hı hı.
Tevfik Göksu üçüncü dönemi. Bu dönem artık Esenler'de belediye başkanı olmayacak. Çünkü AK Parti o kuralı uyguluyor.
Hı hı. Üç dönem kuralı var.
Üç dönem kuralını Esenler'de de uygulayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, tabii Tevfik Göksu'yu başka ilçeye mi kaydırır? Ee, büyükşehir adayı mı gösterir? Bunu zaman gösterecek.
Hı hı.
Yani şu an Tevfik Göksu'nun artık Esenler'de belediye başkanı olmayacağı büyük ihtimalle AK Parti'nin eski uygulamasını yapacağından dolayı olamayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki hocam, Esenler'de çok gezen bir insansınız. Röportaj yapıyorsunuz. Esenler'in, e, Tevfik Göksu'nun çalışmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani hak ettiği hizmeti alıyor mu Esenler?
Vallahi bizim çok sayıda akrabamız da Esenler'de oturuyor. Ben Malatyalıyım bildiğiniz üzere.
Hı hı. Hı hı.
Malatyalıların en yoğun yaşadığı ilçe Esenler. Yani Tevfik Bey tabii ki özellikle kentsel dönüşümle ilgili daha sonra çıkmış olmasına rağmen güzel çalışmalar yaptı.
Hı hı.
Özellikle İstoç'un arka tarafında bulunan askeri bölgeyi kazandırarak e, kentsel dönüşümleri o tarafa aktarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bence kentsel dönüşüm konusunda başarılı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, özellikle cuma günleri de camilere giderek işte ben geldim, cuma namazımı kıldım, cuma çıkışı sorularınız varsa bana hesap sorun tarzında çıkışlar yaptığını da ben düşünüyorum.
Bir halk kürsüsü tarzı bir şey mi?
Evet, tarzında düşünüyorum ama özellikle basınla arasının olmadığını, bu konuda yanlış yaptığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela biz on yedilik bir gazeteyiz. Günlük üç milyon takipçimiz var. Ben Tevfik Bey'in bir gün bir toplantı yapıp basın mensuplarını özellikle mahalli, mesela kendi açılışlarını yapıyor, eyvallah davet ediyor. Ama onun dışında basına değer verip mesela on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü, yirmi dört Temmuz Sansürün Kaldırıldığı Günü davet edip gelin bir oturalım konuşalım dediğini ben görmedim.
Evet. Hı hı.
Yani bu da ben güçlüyüm zaten yüzde yetmiş oy alıyorum, basına ihtiyacım yok havasında.
Hı hı.
Ben bunu tasvip etmiyorum, kendi adıma uygun bulmuyorum.
Hı hı. Yani basınla e, barışık bir e, durum değil yani diyorsunuz.
Değil. Değil, evet.
Peki hocam, şunu sormak istiyorum. E, İ B B adaylığı için AK Parti'den farklı farklı isimler duyuyoruz. Burada da e, geçtiğimiz günlerde sizlerle konuştuk. E, Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'nun adı da e, geçiyor. Kendisi de bununla ilgili bir açıklama yaptı. E, aynı az öncesinde belirttiğiniz gibi İstanbul'un en çok AK Parti'nin oy aldığı ilçelerden birinde belediye başkanıyım. Doğal olarak ismim konuşuluyor şeklinde bir açıklama yaptı. Ne düşünüyorsunuz İ B B adaylığı hakkında?
Ben AK Parti'nin Tevfik Göksu'yla, Murat Kurum'la, Adil Karaismailoğlu'yla seçimi alabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan da günlük, haftalık, aylık anketler yapıyor. Halkın nabzını tutuyor, sesini tutuyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka bu saydığım üç isimle alakalı anketler yapmıştır.
Hı hı.
Ve Ekrem İmamoğlu'ya karşı onların şansının az olabileceğini düşün, düşündüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla ben Tevfik Göksu'nun şansının olabildiğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan şok bir isimle en çok oyu alabilecek, çünkü İstanbul'u çok önemsiyor. Yani Türkiye bir, İstanbul iki Tayyip Erdoğan için.
Evet.
Dolayısıyla bu üç adayla girebileceğini düşünmüyorum. Daha farklı, az yıpranmış, genç, dinamik, halkın sevebileceği bir adayla girebileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da belirteyim, kim derseniz ona söyleyebilirim. Kim olabilir diye söyleyebilirim.
Kim mesela hocam? Alalım cevabı.
Yani mesela Selçuk Bayraktar şok olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir olabilir.
Hı hı.
Yani kimsenin ben aday olacağım, Tayyip Erdoğan'ın ben aday olacağım düşünen insanlar yaptığı görülmemiş.
Hı hı.
Yani bu bir önce saydığımız Tevfik Göksu olsun, Adil Karaismailoğlu olsun, Murat Kurum olsun, sosyal medyada biz buradayız mesajı veriyorlar.
Evet.
Yani buna bence hiç gerek yok. Bu onlar için artı değil eksi diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tayyip Erdoğan'ın stilinde bu yok. Tayyip Erdoğan araştırmasını, anketini, çalışmasını yapar. Mehmet adaysın der, yola çıkarlar, o şekil yapar.
Hı hı.
Yani ben Tevfik Bey'in Büyükşehir'de şansı olabildiğini, çünkü yıprattı kendisini.
Hı hı.
Yani özellikle toplumda böyle bir algı var. Yani Esenler'i bıraktı. iki bin on dokuzdan bu yana zamanının büyük çoğunluğunu Ekrem İmamoğlu'nu eleştirmekle harcıyor. Dolayısıyla halkımız kavgadan, tartışmadan bıktı. Daha çok kendi işine bakan adayları seviyor.
Evet.
Tevfik Bey de burada kendisini yıprattığını düşünüyorum.
Ee, hocam siz değindiniz ama aslında bu soruyu e, size soracaktım. Şimdi medyadan takip ediyoruz. Ee, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, evet Esenler'in belediye başkanı ama sürekli ki aynı zamanda da mecliste grup başkan vekili bildiğim kadarıyla İ B B'de.
Evet, AK Parti.
Ee, sürekli Ekrem İmamoğlu ile karşılıklı bir e, rakip halinde, bir çatışma halinde ve bu sürekli medyada yer alıyordu ve dediğiniz gibi bir süre sonra kendisini yıprattı. Fakat belli bir süre sonra ben e, uzun zamandır görmüyorum. Hani Tevfik Bey ile Ekrem İmamoğlu sanırım bu konuda bir uyarı almış olabilir. Ya da kendisi e, Ekrem İmamoğlu ile kavga halinde olmasının kendisi açısından eksi olduğunu fark etmiş ki e, bu yola başvurmadığını ben düşünüyorum. E, siz de az önce değindiniz. Ekrem İmamoğlu ile sürekli kavga halinde olması kendisine bir eksi puan getirdi. E, buradan mı kaybetmiş oluyor adaylığı, İ B B adaylığını?
Şimdi o da söz konusu.
Hı hı.
Çünkü on beş yıllık bir belediye başkanı.
Evet, iki bin dokuzdan beri.
Evet, insanlar eleştiriden bağcı dolu ama öbür tarafta Abdullah Özdemir örneği yedi aylık bir belediye başkanı, tertemiz, bomboş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Diğer tarafta Selçuk Bayraktar İHA'larla, SİHA'larla Cumhuriyet Halk Partisi'nden de diğer partilerden de oy alabilecek bir insan.
Özellikle de milliyetçi kesimden, muhafazakar kesimden.
Evet, alabilecek bir insan. Aynı zamanda Karadenizli, aynı zamanda genç, yani birçok özelliği bünyesinde barındıran bir insan diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla şu an İstanbul'da seçimi kazanabilmek için daha önceki dönem tek bir özellik yeterli değil.
Hı hı.
Yani genç olması lazım, yıpranmaması lazım, toplumun olumsuz görüşlerin olmaması lazım vesaire vesaire vesaire. Tayyip Erdoğan şu an birçok e, parametreyi bir araya getirerek işte Kürt seçmende hangi aday koysam oy alırım, milliyetçi seçmende nasıl oy alırım, işte kendi partilim nasıl tekrar bana oy verir, hepsini hesapladığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. İnce eleyip sık dokuyor diyelim.
Evet, özellikle ekonomik krizde büyük bir etken. Çünkü millet diyor ki ya biz yirmi bir yıldır AK Parti'yi tek başına iktidara getirdik.
Hı hı.
Ama bugün bir ekmek sekiz lira, bir kira on beş lira, bir asgari on bir lira, emeklilerin maaşı yedi buçuk lira.
Hı hı.
Kiranın on beş liradan aşağı olmadığı bir yerde ben yedi buçuk lira nasıl geçinirim? Daha dün Pendik'teydik.
Hı hı.
Adam diyor ki ben yetmiş iki yaşındayım. Bugüne kadar gerek asgari ücretin gerek memur maaşının kiraların yarısı kadar olduğunu görmedim. Yani ben de yaklaşık tabii yüzde on beş, yüzde yirmi arasıydı. Yani mesela bir asgari ücret, ben daha önce deri ürünleri üretiyordum.
Hı hı.
Bendeki insanlar dokuz yüz kırk dokuz lira mesela asgari ücret aldıklarını hesap edersek yüz yetmiş lira, yüz otuz lira, yüz lira kira ödüyorlardı.
Evet.
E bugün Zeytinburnu çok lüks bir yer değil. Ya da Pendik ya da başka bir önemli değil.
Hı hı.
Yani on bin liradan aşağı bilmiyorum ben kira olabileceğini düşünmüyorum. Yani belki altı yedi bin liraya vardır ama hava almaz, ortamı kötü, semti kötü ama genel olarak on binden aşağı yok. E bugün emekli ev almamışsa, çocukların büyütmüşse, almamışsa nasıl geçinecek? Ya da eşi çalışamıyorsa, bir asgari on bir bin lira alıyorsa <laughs> on bin lira ki nasıl çalışacak, nasıl yiyecek, ne yiyecek, ne içecek?
Evet. Evet.
Yani zor bir süreç. O da etkileyecek mutlaka AK Parti.
Peki hocam. Çok teşekkür ederim hocam yorumlarınız için. Bu hafta da programımızın sonuna geldik. E, haftaya yeniden görüşmek üzere inşallah sizlerle. Evet değerli izley- <clears throat> Evet değerli izleyiciler, bu hafta usta gazeteci Hüseyin Çetiner'le hem İsrail-Filistin durumunu hem de Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'yu çalışmalarını ve iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimini konuştuk. Gelecek hafta tekrardan İstanbul Kulisi programında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.